Bulunma durumu, locative case ve ünsüz benzeşmesi. To be easy to remember, you can use fıstıkçı Şahap. Let's do examples. In the park, parkta. At home, evde. On the table, masada. By the river, nehirde. Let's continue. Öğrenciler nerede? Öğrenciler sınıfta. Bilgisayar nerede? Bilgisayar masada. Taksim nerede? Taksim İstanbul'da. Kalem kimde? Kalem öğretmende. Çanta kimde? Çanta Ahmet'te. Telefon kimde? Telefon Merve'de.